Seviyor, sevmiyor, seviyor. <laughs>
Senin yokluğunun acısını hala çekiyoruz Gülcan. Yaşasaydın beni yolumdan döndürürdün. İnsanları severdin. Ama onlar sana insanlık yapmadılar. Ben de yapmayacağım.
Abi be!
Ne var?
Biz kinci değiliz değil mi? Hele sen, herkese kıyak yaparsın. Yani delikanlı adamsın. Diyorum ki...
Ne diyorsun?
Ebru, iyi bir insan be abi. Kanım kaynadı birden.
Gülcan da iyi bir insandı. Tertemizdi.
Hey Mehmet, gelsene, gel!
Ha, merhaba. İki kulaçta kesiliyorum.
İçkidendir.
Sen de başlama. Geçen gün seninkiyle tartıştık. İçki için acayip fırça çekti bana.
Seni sevdiğinden. İnan ki öz kardeşi kadar seviyor seni, ne yapıyor?
Çalışıyor. Yeni besteler, şarkılar, konsere hazırlanıyor.
Sürsene şunu. Ah, sağ ol.
Yes, we're going to a party, party. Yes, we're going to a party, party. Yes, we're going to a party, party. I would like you to dance. Take a cha-cha-cha chance. I would like you to dance.
Hangi gazinoyla anlaştın?
Anlaşmadı. İlle de halk konserleri diyor. Aptallık ediyor. Bir de sen konuşsan.
Karar verdiyse beni de dinlemez.
Doğru. Dediğini mutlaka yapar. Yapacak.
En büyük desteği sensin ama. Söylüyor bunu.
Yoktan var olduk. Yani Orhan. <laughs> Ben de düşünüyorum, biraz çalışsam, beste yapsam ama boş veriyorum.
İçki, kumar daha cazip geliyor değil mi?
Orhan mı söyledi?
Yo, bilmiyor muyum? Üzülüyorum. İkimiz de çok seviyoruz seni. İyiliğini istiyoruz. Ver şu kremi, ıstakoz gibi kızaracaksın.
Çok iyisin Ebru. Seni tanıyınca hayatımıza bir tat geldi. Sonuna kadar böyle gitsin istiyorum ama...
Aması ne?
Orhan...
Orhan dedin, ne söyleyecektin?
Ha? Hiç, hiçbir şey. Bugün yemeğe bekliyor seni.
Biliyorum. Sen?
Benim işlerim var, Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Yes, we're going to a party, party. Yes, we're going to a
Ne haber keçi? Bozuksun gene.
Eskiden ben içerdim, sen kızardın. Yeter artık, iyice dağıttın kendini.
Canım sıkılıyor, paraya sıkıştım gene.
Kumar oynuyorsun. Biliyorum Mehmet, bırakacaksın.
İçki içme, kumar oynama, yaşamayalım yani. Her şeyim batıyor sana. Fazla geliyorum artık.
Hadi lan keçi. Keçi keçi konuşma.
Haklısın. Çalışan sensin, kazanan sensin. Ben sülük gibi yapışmışım sana.
Bak, böyle konuşursan döverim seni. Benim neyim varsa senindir lan. Sigaran var mı?
Var.
Paralar çekmecede. İstediğin kadar al. Efe Naci abi sazla tanıştırdı beni 10 yaşındayken Samsun'da. Sonra İstanbul'a göç ettik. Pazarlarda küfecilik, araba siliciliği, işportacılık ve pavyonlar, sonra gazinolar. Solistler ardında 3 kuruşa saz çaldım. Çok zor günler yaşadık Ebru. En kötü kira evlerini bile sıcacık bir yuva yaptı anam.
Annen gibi olmak isterdim, yani... Evlenirsek sana iyi bakarım.
Evleneceğiz.
Canım. Seninle tanışmam bir hevesti önceleri. Yani Orhan Gencebay'la arkadaşlık etmek. Bütün kızların özlemiydin sen. Güzel, çekici kadınların da. Bizim toplumda hava deriz. Gözde erkeklerle çıkmak kızlar için havadır. Bir de baktım ki tutulmuşum sana. Hevesim sevgiye dönüşmüş.
Sizin çevrenizin yabancısıyım. Seni seçerken hava yapmayı düşünmemiştim.
Benimle belki de bir eksiğini tamamladın. Yani önce para, şöhret, sonra da güzel bir sevgili.
Söylediklerinin yalnız bir teki doğru. Güzel olduğun. Çok güzelsin Ebru. Beni heyecanlandıran ilk dişisin. Hoşlanıyorum, seviyorum seni.
Başım dönüyor Orhan. Ama içkiden değil. Heyecandan. Bir şey bilmeni istiyorum Orhan. İlk erkeğimsin.
Sen istemiyor musun?
İstiyorum.
İyi bak bu resme.
Daha önce gördüm ama anımsayamadım.
Bir gazete sayfasında gördün. İntihar eden 17 yaşındaki bir kızdan söz ediyordu gazete.
Hiçbir şey anlayamıyorum.
Anlayacaksın. 17 yaşındaydı. İyiye güzele özlem duyardı. Sonra bir gün dünyasını yıktılar, kirlettiler. Utancını taşıyamadı, kendini öldürdü. Bu kız benim kardeşim de Ebru.
Acı bir olay. Ama bunları daha yumuşak anlatabilirdin. Suçlu ben değilim ki.
Suçlu kardeşin, Erman denen kokuşmuş köpek.
Hayır! Olamaz bu!
Sana niçin sahip olduğumu anladın mı şimdi?
Lütfen Orhan! Tatsız bir şaka olduğunu söyle. Beni böylesine yıkamazsın sen. İnanmıyorum.
İnanacaksın. Kardeşimin çıplak cesedini teslim ettiler bana. Naylon torba içinde de elbiselerini. Ödeşeceğiz. Ben de senin kirlettiğin vücudunu ailene teslim edeceğim.
Yürü! Delirmişsin sen! Bırak beni! Bırak! Bırak!